Evet arkadaşlar, yeni vloguma hoş geldiniz. Bugün birkaç şeyi koşturmam gerekiyor ve birkaç alışveriş yapmam lazım. Hadi o zaman hep birlikte hemen geçelim gezmeye. Gördüğünüz gibi makyajımı yaptım. Üstümü bu şekilde giydim. Bu çantamı da annemin hediyesiydi yıllar önce. üç yıldır hala kullanıyorum. Ve bu şekilde hazırlandım arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Hadi hep beraber gezelim. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldim. Yani asansöre bindim, eve doğru gidiyorum. Aldığım poşet de burada. Çok yoruldum ama daha henüz işim bitmedi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, eve geldim. Aldıklarımı aldım ama yani alacaklarımı aldım. Ama henüz daha tüm işim bitmedi. Şimdi tekrar yola çıkmam gerekiyor. Türk markete uğramam lazım. Orada birkaç şey almam gerekiyor. Önce aldıklarımı şimdilik eve getireyim dedim ki o yükten kurtulayım. Şimdi tabii ki de ben Türk markete geçiyorum arkadaşlar. Hadi o zaman tekrar yola çıkalım beraber. Evet arkadaşlar, artık alışverişimi yaptım. Eve doğru gidiyorum. Hadi o zaman evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldim. Yiyecekleri hepsini yerleştirdim. Şimdi bir küçük kısmını size aldıklarımı göstereceğim. Böyle bildiğiniz sıradan hamur bıçak aldım. Gördüğünüz gibi. Buna çok ihtiyacım vardı. Çünkü poğaça yapacağım zamanları gerçekten çok ihtiyaç duyuyordum ama evde olmadığı için biraz zor oluyordu. Ve böyle bildiğiniz gibi patatesi şekillendiren böyle bıçaklardan oluyor ya, ben de öyle bir şey aldım. Bunun fiyatı iki euroydu. Çok ucuz. Bunun fiyatı da bir buçuk euroydu. Gerçekten çok uygundu ve aynı zamanda da çok iyi şansa denk geldiğimi düşünüyorum. Artık yeni yemeklerimde bunları da kullanırım inşallah. Ve daha sonra Antwerpen Abdesraat'ta böyle bir sabunluk aldım. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şu şekilde bildiğiniz böyle mermer desenli, altın e, desenli böyle.
Çok da güzel ve ben bunu lavaboya kullanacağım. Tabii ki de bulaşık yıkadığım yeri ben normal içine bulaşık deterjanla dolduracağım ve aynı zamanda hem şık duruyor mutfağımda hem de aynı zamanda hiçbir şekilde dekoru bozmuyor. O yüzden de bir size paylaşayım dedim. Bunun fiyatı da dört buçuk euro. Gerçekten çok uygun fiyatta bence. Eğer oraya gitmek isterseniz lütfen gidin, bakın. Gerçekten çok güzel şeyler gelmiş. Anlatamam, öyle böyle değil. Hatta bir dahakine gittiğimde size kendim oraya video bile çekeceğim. Orada bir çekiliş yapacağım. Kendinize görün, bakın. O kadar güzel şeyler var ki bak gerçekten övülecek kadar var. Çok güzel şeyler var. Anlatamam. Çok cici bici çok güzel şeyler var. İnşallah sizi bir gün oraya götüreceğim. Ve aynı zamanda oradaki güzel de sattıkları ürünleri hepsini de çoğunu tabii ki de size göstermek istiyorum. Özellikle yeni evlenenler varsa, çeyiz hazırlığı yapanlar varsa aranızda kesinlikle o dükkanı kaçırmayın derim. Hem uygun fiyatta hem de çok güzel şeyler var. Öyle böyle değil. Her tarzına göre var. Mermer desenli şeylere bayılıyorsanız orada mermer desenli tencere var. Var da var yani. Anlatsam da yetmeyecek. O yüzden de diyorum ki inşallah bir dahakine gittiğimizde sizi de götürmek istiyorum yanıma. Ve aynı zamanda hep birlikte gezmiş oluruz. Ve size de aynı zamanda orada daha neler bulunduğunu da aynı zamanda göstermiş olurum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda suyumu ısıtıyorum. Makarna suyunu ısıtıyorum bu arada. Çünkü akşama makarna yapmaya karar verdim. Biraz çıtır çıtır sesler gelebilir çünkü tencerenin altı biraz ıslaktı. O yüzden yani orası ısındığı için şu an böyle bir ses verilmesi çok normal. İşte bugün makarna yapacağım çünkü çok yorgunum. Böyle çok uzun zaman isteyecek yemek yapacak vaktim yok. O yüzden makarna yapmaya kararım verdim. Evet arkadaşlar, şu anda makarnanın suyu ısınmışken ben de aynı zamanda hemen kıyafetleri, çarşafları hemen makineye atmak istiyorum. Çünkü bunu normalde iki gün önce yapmam gerekiyordu ama iki gündür fırsatım olmadı. Şu an tam fırsatım varken de hemen değerlendirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen penne pişireceğim. Penne makarnayı. Bu arada size söylemeyi unuttum. Ben suyun içine hem sıvı yağ koydum hem de tuz koymuştum. Sonra karıştırmıştım. Ve kaşığım içinde böyle bir şey aldım Ikea'dan. Böyle yemek pişirdiğimiz zaman işte tezgaha batırmasın diye böyle kaşığımızı koymamız için. Sanırım ben bunu iki euro ya da bir buçuk euroya aldım. Sanırım öyle bir şeydi. Çok uygun fiyatta. Hem de tezgahımızı batıramayız bu şekilde. Bugün o kadar çok sıcak ki koşturmaktan dolayı biraz soğuk su içip kendime biraz gelmek istiyorum. Gerçekten soğuk su gibi bir şey yok ya gerçekten. Evet arkadaşlar, bir an önce şu çarşafları artık değiştirmek istiyorum. Hemen geçelim.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ben pudra kullanıyorum yıkamaya. Yani böyle cıvık su gibi değil. Ama bu yumuşatıcı oluyor ve bu yumuşatıcıyı kullanıyorum tabii ki de. Çok severek kullanıyorum. Çok da güzel kokuya sahip. Hepinize de tavsiye ederim. Ben onu aldığımdan beri artık başka böyle yumuşatıcı denemiyorum bile. Hemen buradan açalım.
Minnoş, ne oldu aşkım, merak mı ettin sen? Hı? Sen merak mı ettin?
Evet, buraya hemen dolduralım. Gördüğünüz gibi hazır. Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar şu an tam olarak yüz on dakika yıkayacak. Ve daha sonra artık ben bunları güzel bir şekilde sereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bugün bundan aldım. Öyle üçlü set. Burada mesela kahve için diyor, çay için diyor, bir de şeker için diyor. Ben bunları farklı şeyler için kullanacağım. Çünkü benim ona benzer bir setim var zaten. Ama buna benzemiyor. Daha farklı ama yine de altınsı gidiyor. Ve kapakları çok hoşuma gitti. Böyle pırlantalı. Çok hoşuma gitti ve aynalı, böyle çok tatlı duruyorlar. Ben bunu fiyatını hemen size söyleyeceğim. Bunun fiyatı on altı euro doksan sent arkadaşlar. Gerçekten de çok uygun. Bunu Brüksel'de siz daha pahalısını bulabilirsiniz. Ama o dükkanda gerçekten daha bedavaya bulabilirsiniz. O dükkan çok uygun fiyatlara satıyor. Bence kaçırmayın derim. Bir de yanında şöyle bir sabunluk aldım. Böyle mermer desenli ve altından desen yapılmış. Bunu da fiyat olarak dört euro elli sente satıyor. Bunu size ileteyim dedim. Ama gerçekten de çok güzel takım olduğunu size söyleyebilirim. Ve bundan daha iyi bir fiyata bulacağınızı hiç sanmıyorum. O yüzden de bilmenizi isterim.
Evet arkadaşlar, şu anda bir de sizin için şu şekilde koyayım dedim. Bu şekilde de göstermek istedim. Gerçekten çok tatlılar, çok güzel bir takım ve çok ucuz fiyata aldım. Yani çok uygundu. O yüzden de çok mutluyum ve iyi ki de aldım diyorum. Kesinlikle de pişman değilim.
Evet arkadaşlar, sonunda buraya da halledebildim. Yeniledim bu arada. Çok şükür. Evet arkadaşlar, ben artık uyumak istiyorum. Çünkü artık çok geç oldu. Tekrar yeni vlogta görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.